Merhaba arkadaşlar, Kendin Yap kanaldan ben Ramazan Kuzuloğlu. Bugünkü videomuzda elektrikli süpürge tamir edeceğiz. İlk önce bu işlemde gene uyarımızı yapalım. Tecrübesi, bilgisi olmayan kişiler yapmasın. Yani yüksek voltaj içer, çarpılma riski vardır. İlk önce cihazımızın arızasını gösterelim veya da modelini de önce söyleyeyim. Phantom WF 4700 1400 Watt. Şu an fişe taktık. Burada açma kapama düğmesine bastığımız an herhangi bir hiçbir belirtisi yok. Yani herhangi bir çalışma şey yok. Evet, şu an söküm aşamasına geçiyoruz.
Gibi kayıt.
Evet, şu an söküme geçerken burada bunun gizli vida yerleri vardı. Bunun üstünü plastikle kapatılmıştı. 1, 2, 3, 4. Buradan ilk önce bu plastiği buradan bir tornavida yardımıyla çıkartıyoruz. Bu bir. Bu iki. Evet. Burada 4 tane vida var. Onları çıkarıyoruz boşa. Yani bu işlemde fişimizi prizden çıkartıyoruz.
Kayıt.
Evet, şu an çıkarttık vidalarını. Vidalar çıkarttıktan sonra bunun süpürgenin alt tarafını boşa çıkarıyoruz. Üst tarafını alıyoruz, alt tarafını yine, yani alt tarafıyla uğraşacak. Üst tarafıyla işimiz yok. Burada kapağını kaldırdığımız an zaten kablolar gözükecek. Burada süpürgemizde 1-2 konumunu veren bu diyot veriyor yani. Buradaki anahtarlarımız 1-2 konumunu yapıyor. Bu 1-2 konumu yapan diyot da bu. Burada açma kapama butonumuz. Yani biz ilk önce arızaya nereden başlayacağız? İlk önce multimetreyi, bu fişi tutar mısın? Multimetreyi elimize alalım burada.
Multimetremizi buzzer konumuna alıyoruz burada. Şimdi yapalım. Burada multimetremiz bir ucunu fişimizin bir tarafına değdiriyoruz. Diğer ucunu ise buradaki 220 volt gelen kablonun diğer ucuna değdiriyoruz. Mesela bu değil. Burada buzzer konumunu almayı unutmuşuz. Evet, şu an buzzer konumunda. Yakın çekim yap. Multimetreyi de göster. Yani şu an ucumuzun bir tarafı sağlam. Kablonun bir tarafı sağlam. Diğer ucuna geçiyoruz buradan. Bu da sağlam. Yani kablo sağlam olduğunu ilk önce burada anladık. İlk yapmamız gereken burada bu. Burada ikinci konum nereye geçeceğiz? İkinci konum anahtarın sağlam olup olmadığına bakacağız. Burada şu anahtardan gelen yeri multimetremiz gene 220 volt gelen yerine değdiriyoruz. Görüyorsunuz herhalde. Şu an anahtarımızı bir aç kapa yapalım. Aç kapa yaptığım halde hiçbir belirti yok. Peki diğer tarafına bakayım. Anahtar bir taraf faz taraf, bir taraf nötr taraf. Yani nötr tarafı çalışıyor, faz tarafı ise çalışmıyor burada. Yani burada yapmamız gereken burada açma kapama anahtarını değiştireceğiz.
Kayıt.
Burada gene bir söylemek istediğim bir konu daha var. Bu işlemi yaparken bunun kesinlikle fotoğrafını çekin. Yani fotoğrafını çekmeden yani yapmayın. Çünkü nereye ne taktığınızı, ne yaptığınızı karıştırırsınız. Yani demek istediğim bu, yani kesinlikle fotoğrafını çekin. Fotoğrafını çekerseniz daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yani gene bunun sağlam olup olmadığını da multimetre ile anlayabilirsiniz. Yani diğer şekil anlamakta çok zorlanırsınız.
2, 1, kayıt.
Evet, şu an kablolarını söküyorum.
Evet, bunda ileri doğru gittiği an çıkacaktır zaten. Evet. Gene bunu tekrar size gösterme açısından bir.
Bir kayıt.
Evet, şu an anahtarını söktüm. Gene tekrar gösteriyorum. Bak, bir taraf çalışıyor. Yani diğer tarafına baktığım zaman yani bu taraf çalışmıyor gösteriyor. Yani o yüzden faz geliyorsa mesela nötr gelmiyor diyelim. Yani bir taraf temas etmiyor. Burada yapmamız gereken anahtar değiştirmek.
Kayıt.
Şimdi bu da kullanacağımız anahtar. Bunda da göstereyim aynı şekilde. Bu da sağlam olduğunu göstereyim size. Bakalım. Az. Bu taraf sağlam. Diğer tarafa baktığım zaman bu taraf da sağlam. Şu an kapatalım. Kapattığımızda da hiçbir belirti vermeyecektir. Evet. Yani sağlam bozuk olup olmadığını bu şekilde anlayabiliriz. Evet. Evet, buradaki kabloları da çıkartıyoruz. Yani size daha iyi gösterebilmek için mesela anahtar sağlam olsaydı nerelerden daha hata çıkabilirdi onları da göstereyim. Farz et anahtar da sağlam çıktı. Motorla ilgili bilgiler de göstereyim.
Kayıt.
Burada 1, 2, 3, 4 tane vidayı söküyoruz.
Kayıt. Kayıt.
Evet, şu an çıkartıyoruz üstündekilerini. Evet, bu motora giden 220 volt girişi oluyor burası. Yine burada mesela arıza başka ne olabilir? Burada arıza, bir saniye. Burada bunun genelde mesela motorun kömürleri bitmiş olabiliyor. Kömür de burası oluyor. Bir. Diğer bir yerde buradaki kömür iki tane. Bunun bitip bitmediğini anlamak için de gene multimetreyi kullanacağız. İlk önce motoru bir sökeyim.
Kayıt.
Evet, şu an motorunu söktük. Evet, bura vakumlanan yer, yani havanın çektiği yer.
Dediğim gibi yani buradan 220 volt girişi, buralardan da kömür bağlantıları. Kömür öğrenmek için gene buradan tornavida yardımıyla buradan tornavida yardımıyla aralıyoruz böyle. Yani buradan yani multimetreniz yoksa bu şekil bakabilirsiniz. Baktığımızda da yani kömürümüz çok iyi gayet. Bunda sıkıntı yok. Bunu takıyoruz gene yerine.
Tamam.
Evet, burada multimetremizi buzzer konumuna alıyoruz. Buradan burayı göster. Bura kömürümüzün bir tarafı bu. Diğer bir tarafı da bu. İki tarafına vuruyoruz. İki tarafına vurduğumuz an yani buradan yani buzzer konumunda zaten ötüyor yani. Bu da gene ayrı sökmeden bakabilirsiniz. Multimetre ile hiç sökmeden şey edebilirsiniz. Olup olmadığını anlayabilirsiniz. Kömürünün olup olmadığını. Buradan ikincisi gene motoru ölçebilir. Motor bobin uçlarını. Yani bir saniye, multimetremiz gitti. Kaç ohm? 9 ohm. 9 ohmaç direnci var. Yani sağlam gözüküyor. Sargısında herhangi bir sorun yok. Gene bir tane de arızalı motoru göstereceğim size.
Kayıt.
Evet, şu an bu da arızalı bir motor. Yani mesela buraya 220 volt giriş yerleri. Vurduğum zaman mesela hiçbir ohmaj göstermiyor. Yani bu da arızalı bir motor. Yani sargıları ile ilgili bir problem var. Yani gene burada direnç konumunu alalım. Herhangi bir gene belirti yok. Hiçbir belirtisi yok. Yani bu da arızalı olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Belki gene motorumuzda gene kömür uçları mesela 1, 2.
Kayıt.
Bunu ise mesela 3.6 ohmaj gösteriyor.
Kayıt.
Evet, şu an toplama işlemine giriyor. Yani video fazla uzamaması için biraz kesintiye gidiyoruz.
Kayıt.
Evet, şu an Taktığım zaman hemen çalıştı. Şu an kapalı alalım. Evet. Şu an taktığım zaman evet arkadaşlar, işlemimiz başarılı. İşlemimizde anahtar nerede? Yani arızalı olan anahtar çıktı. Diğer arıza çıkarabilecek yerlerde size gösterdim. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, diğer videolara göz atmayı unutmayın.